Birbirlerine delicesine aşık olan prenses ve prens dillere destan bir düğünle evlenirler. Ancak daha aradan bir ay geçmeden aşkın yerini fırtına alır. Karı koca sık sık kavga etmeye başlarlar. Kral araştırma yaptırır ama bir türlü işin sırrını çözemez. Bu arada prenses de prens bu sırrın düşmanlar tarafından fark edilmemesi için resmi davetlerde mutlu karı koca rolü oynarlar. Baş başa kaldıkları zamansa birbirlerine karşı nefretle konuşmaya ve davranmaya devam ederler. Sonunda kral sarayın akıllı kadınlarını görevlendirerek o büyük aşkın nasıl yok olduğunu öğrenmek ister. Kadınlardan biri der ki, bunun için araştırma yapmaya gerek yok kralım. Neden? İkisi de aslında başkasına aşık. Kral şaşkın gözlerle bakınırken kadın açıklamasına devam eder. Onlar toy ve samimiydiler. Birbirlerini delice sevdiklerini sanıyorlardı. Oysa her biri sadece kendisini seviyor, ötekini ise istiyordu. Bu yüzden birlikte oldular ama asla bir olamadılar.